Selamlar. Hepimizin dilinde bir kişisel gelişim, bir koçluktur. Aldı başını gidiyor. Her birimizin aşağı yukarı bir fikri var bu konuya dair. E iyi de gerçek manada ne ola ki bu koçluk? Aslansın, kaplansın, yürü be koçum, yaparsan bir sen yaparsın. Sen de yapamayacaksan başkaları ne yapsın? Tarzında gazla çalışan bir mekanizma olmadığı kesin. Koç kelimesi Macaristan'ın Koç kasabasından gelir. Bu kasaba 15. yüzyılda atların çektiği çelik yaylı koltuklu arabaların yapıldığı ilk yer. Bu neden önemli? Ta 15. yüzyıldan bahsediyoruz. O dönemde insanlar binek hayvanlarıyla uzun taşlı, zorlu, engebeli yolları aşmaya çalışıyorlar. Bu arabaların yapılmasıyla birlikte ise rahatsızlıkları tam olarak yok olmasa da en azından bir nebze azalıyor ve daha rahat yolculuklar yapmaya başlıyorlar. Haliyle bu arabalar popüler hale geliyor. Önce Avrupa'da, daha sonra Amerika'da yaygınlaşıyor. Ve sonrasında bu kelime İngilizce'de otobüsten vagona, hatta divana kadar birçok manada kullanılıyor. E iyi de tüm bu anlattıklarının koçlukla ne ilgisi var be Ayşegül diyeceksin. Heh, işte zurnanın zırt dediği nokta tam da burası. Koçlukla ilgili çeşit çeşit fikirler duyuyorum. Mesela bir derdin varsa git koçuna anlat. O sana hemencecik ne yapacağını söyler zaten. Reçeteni yazıp eline verir. Dert etme, halleder o. Veya bir derdin varsa gidersin koçuna anlatırsın, anlatırsın, anlatırsın. Anlatamadığın bir şey olursa da o sana söyler zaten. Bak senin böyle bir derdin daha var ama sen daha farkında değilsin. Onu hemen çöz, hemen hallet onu diye akıl verir, seni doğruya yönlendirir. Veya bir derdin varsa git koçuna anlat. Gerisini düşünme ya. Yan gel yat. O söyleyecektir ya sana doğrusunu. Ne yapman gerektiğini söylemeyecekse koç niye var ki zaten? Şimdi buradan bakınca hepimiz birer koç bulalım, gidelim dertlerimizi anlatalım. Elimizde taşın altına hiç koymayalım. E koçlar halletsin. Yok öyle bir dünya. Yok. Yok öyle bir dünya. Keşke olsa. Bir kişisel gelişim uzmanı olarak ben de çok isterdim. Koçumla çalıştığımda bana hiç sorumluluk vermesin. Söylesin, yaptırsın. O söyledikçe ben yapayım. Ondan sonra her şey güllük gülistanlık olsun. Hedeflerime tıkır tıkır gideyim. Ben de çok isterdim. Ama maalesef sen de ben de çok iyi biliyoruz ki kendimizi keşfetmeden, ne istediğimizi bulmadan, bir takım farkındalıkları elde etmeden, o farkındalıklarla birlikte sorumluluk alıp da hedeflerimize doğru aksiyon planları çizmeden, Adım adım o hedefe gitmek için çabalamadan, yani özetle elimizi taşın altına koymadan hiçbir şey olmuyor. Ha belki hayatlarımızın belli dönemlerinde, o da eğer çok şanslıysak bu tarz durumlar yaşamış olabiliriz. Ama kaç defa, kaç kere hiç çalışmadan, hiç sorumluluk almadan armut piş ağzıma düş oldu? Düşün bakalım kaç kere oldu senin hayatında bu? Benimkinde pek aklıma gelmiyor. Bir belki ikidir. Ama ne olduysa önce ne istediğimi bulmamla, sonra da onun için çalışmakla, sorumluluk almakla oldu. Ve çok da keyifli oldu. Bir iş için çaba gösterdikten sonra onu elde ediyorsun ya, müthiş bir keyfi var onun. Sen de biliyorsun. Dön geçmişe düşün. Hiç mi bunu yaşamadın? Bence yaşadın. Konuya dönecek olursak diyeceğim o ki bu kanalda tekrar altını çizerek söylüyorum. Hayal satışı yok. Olmayacak. Ha ama sen diyorsan ki tamam Ayşegül, ben zaten sürekli bir şeyleri çiçeklerle, böceklerle, sevgi pıtırcıklığıyla anlatanlardan yoruldum. Ben gerçekten hayatımın kalitesini artırmak istiyorum. Kalıcı davranış değişikliği yaratmak istiyorum hayatımda diyorsan, o zaman doğru kanaldasın. Ayşegül, ben sadece anlattıklarını anlamakla kalmadım. Daha fazlasını da anlamak ve içselleştirmek istiyorum. Çünkü biliyorum ki kişisel gelişimin gerçek manasını keşfettiğimde bunun birincil faydası benim kendi hayatıma dokunacaktır diyorsan, o zaman hayatının belli alanlarında dönüşüm zamanı gelmiş demektir. Hoş geldin. Bu alanlar iş ve kariyer hedeflerin olabilir, eşinle, çoluğunla, çocuğunla daha kaliteli bir yaşam sürmek istiyor olabilirsin. Sevgilinle daha sağlıklı bir iletişim kurmak istiyor fakat henüz başaramamış olabilirsin. Eğer daha genç yaşlardaysan okul planların olabilir, ileriye dönük eğitim planların olabilir. Ve tüm bunların öncesinde en önemlisi senin kendinle iletişimin olabilir. Çünkü hepimiz tüm bunlardan önce kendimizle doğru iletişimi kurmalıyız. Önce kendimizi keşfetmeliyiz. Tüm bu saydıklarım ondan sonra geliyor zaten. Eğer sorguluyorsan, ben niye buradayım? Şu an olduğum yerde ne yapıyorum? Aslında şurada olmak isterdim. Veya zamanında şunu şunu istemiş ama başaramamıştım. Bir şekilde bir şeyler durdurmuştu. Keşke tekrardan o gücü bulsam da bu isteklerime kavuşsam, o hedeflerime yürüsem. Şu anda pek de doğru yerde olduğumu düşünmüyorum. Hak ettiğim bundan gerçekten fazlası diyorsan o zaman gerçekten doğru yerdesin. Çünkü tüm bunların yanıtlarını birlikte keşfediyor olacağız.
Önce kendimizi keşfediyor, daha sonra diğer alanlara yöneliyor olacağız. Ne demiştik? Her şeyden önce ve en önemlisi senin kendi dünyan. Ha ama sen diyorsan ki ya Ayşegül biz bunları öğreneli çok oldu. Çok dinledik biz bunları ya. Geç bunları diyorsan o zaman sen zaten olmuşsundur. Evet evet oldum ben oldum. Sen geç bunları. Boş ver bunları. Kime anlatıyorsun diyorsan o zaman peki saygı duyuyorum. Ben önce bunları sonra da seni geçiyor. Öpücükle kanaldan uğurluyorum. Ben oldum diyen muhteşem insanları da geride bıraktığımıza göre hadi gel videonun başındaki soruya geri dönelim biz. Geri dönme efekti. Flashback. <laughs> Açıklama yapıyorum bir de. Videonun başında yok efendim yaylı koltuklu arabalarmış da vay efendim zorlu meşakkatli yolculuklarmış. Tüm bunların koçlukla ne ilgisi var diye sormuştuk ya. Cevap şu. Nasıl ki koç dediğimiz arabalarla insanlar adım adım tüm o taşlı zorlu yolları geçerek meşakkatli bir yolculuğun sonunda varmak istedikleri hedeflerine ulaşıyorlardı. İşte koçlukta da tam olarak benzer bir uzun zorlu yolculuk söz konusu. Ve şunu belirtmeliyim ki koçluk yolculuğunda sorumluluk çoğunlukla danışana ait. Yani kendini geliştirmek isteyen kişiye ait. Özetle sorumluluk sana ait. Ve şunu da eklemek isterim ki günün sonunda başarının asıl mimarı da yine sensin. E iyi de madem tüm sorumluluk bana ait, madem günün sonunda başarının asıl mimarı da yine benim, koç dediğimiz o meşhur şahsa niye ihtiyaç duyayım ki ben? Kendi kendime hallederim. O ne yapacak ki? Onun işini. <laughs> Güzel soru. Hadi gel bunu başka bir videoda açıklayayım sana ben.
Run.